Yıl bin dokuz yüz seksen dokuzdur. Kevin Flynn video günlüğünde Grid içerisinde bir tür savaşın başlamak üzere olduğunu anlatır. Flynn'in bizzat yazdığı programlar olan Basic'ler günlük ortalama görevleri yerine getirmekten sorumludur. Bu Basic'ler belirli amaçlar için programlanmıştır ve genelde kendi programlarının ötesine geçemezler. Ancak Grid içinde mucizevi biçimde yeni bir program türü ortaya çıkmıştır. Bu programlara I S O yani izomorfik algoritmalar adı verilir. I S O'lar Grid içerisinde doğal bir biçimde ortaya çıkan programlardır ve görünüşte herhangi bir işlev veya amaca hizmet etmezler. Sadece var olurlar. Kevin Flynn onları olağanüstü güzel bulur ve mucize olarak adlandırır. Ancak Basic'ler I S O'larla anlaşmazlığa düşmüş ve Grid bir savaşın eşiğine gelmiştir. Flynn düşmanlıklarının başlangıcının Jalen isimli bir I S O'nun Grid oyunları sırasında asi bazı Basic'ler tarafından öldürülmesiyle başladığını anlatır. Daha sonra Flynn Anon adını verdiği yeni bir sistem denetçisi programı yazdığı diski ortaya çıkarır. Flynn Anon'u Grid'e yükler ve Grid'deki barışı sağlaması için Tron'a yardım etmesini ümit eder. Selamlar dostlar, ben Mehmet Ali. Bugün sizlerle birlikte Tron filminin öncesini anlatan oyunun hikayesine değineceğiz. Şimdiden iyi seyirler. Tron City'de büyük bir görev atama töreni başlamak üzeredir. Kevin Flynn, Basic'ler ve I S O'lar arasında barışçıl bir ittifak anlaşması yapmıştır. Flynn, Radia isimli kadın I S O liderini, kendisinin ilk sistem yöneticisi olan ve Basic'leri temsil etmeye devam edecek Clue'nun yanına eş yönetici olarak atamıştır. Tron City'de binlerce program bu tarihi olaya şahitlik etmek üzere toplanmıştır. Bu sırada Anon, törenin başlamasına yakın bir zamanda Tron City'nin merkezine ulaşmıştır. Anon, töreni korumasına yardımcı olmak için Tron ile tekrar buluşur. Tören alanına girmeye çalışan ve Radia'yı iyi tanıyan Quara, bazı güvenlik programları tarafından engellenmektedir. Quara bir yolunu bulacağını söyler ve parkur hareketleri yaparak uzaklaşır. Tron, Anon'a Quara'yı takip etmesini emreder. Anon, Quara'yı şehir benzeri yapılar arasında kovalar ve tam ona yetişmek üzereyken garip sarı virüslerin saldırısına uğrar. Hızla onları yok ederek Quara'yı takip edip tören alanına girer. Clu kalabalığa hitap eder ve Radia'yı yeni eş sistem yöneticisi olarak duyurur. Radia sahneye çıkıp halka hitap etmeye başlar ancak tam bu sırada Abraxas adında bozulmuş bir program törene saldırır. Abraxas dokunduğu programları anında enfekte ederek onları köle haline getirebilen tehlikeli bir virüstür. Abraxas Clue'ya saldırmak üzere ilerlerken Radia hızla sahneden uzaklaşır. Anon Abraxas'ın önünü keser ve kısa bir çatışma yaşanırken Clu kaçar. Dövüş sırasında Abraxas'ın kimlik diskinin bir parçası kırılarak yere düşer. Flynn ve Tron olay yerine ulaşırken Abraxas kaçar. O sırada geri dönen Clu yerdeki kırık kimlik diskini alır ve Abraxas virüsünün I S O'lardan evrimleştiğini ve I S O'ların Grid için büyük bir tehlike oluşturduğunu ima eder. Flynn I S O'lara güvenir ve Clue'nun teorisine inanmaz. Virüsün kaynağının başka bir şey olduğunu düşünmektedir. Tron, Grid'in tehlikeli olduğunu belirterek Flynn'e Grid'i terk etmesini tavsiye eder. Flynn'i portala götürmeden önce Tron Anon'a virüsün peşine düşmesini emreder. Anon, Abraxas'ın ardında bıraktığı virüs bulaşmış izleri takip ederken yolda pek çok enfekte olmuş minyonla karşılaşır ve onları etkisiz hale getirir. İzler Flynn'in arcade salonunun Grid'deki kopyasına kadar uzanır. Üstteki bir köprüden geçerken aşağıda Flynn ve Tron'un portala doğru gittiklerini görür. Tam bu sırada Clu, Flynn ve Tron'un yolunu keser ve Flynn'e sorar. Yine de mükemmel sistemi yaratmalı mıyım?
Ardından askeri muhafız programları olan Sentry'leri onların üzerine salar. Tron Flynn'e kaçmasını söyler ve Sentry'lerle savaşmaya başlar. Flynn kaçarken Tron'un burada yenilerek yok edildiği varsayılır. C L U Anon'u görür ve üzerine Sentry'leri gönderir. Anon askerleri yok ettikten sonra Quara onu yanına çağırır ve ona hareketlerini kolaylaştıracak MagDisk güncellemesini verir. Bu güncelleme sayesinde Anon belli enerji noktalarına kendisini çekebilir. Anon yeni MagDisk'ini kullanarak Quara'yı takip eder ve yolda birkaç Sentry daha yok eder. Quara'ya yetiştiğinde onun da C L U'nun ihanetiyle Tron'un ölümüne şahit olduğunu öğrenir. Quara, C L U'nun Flynn'i öldürdüğüne inanır. C L U'nun yaptıklarını herkese duyurmak gerektiğini söyler ve bunun için Basic'ler ile I S O'lar arasında barışı destekleyen Zeus adında bir programı görmelerini önerir. Zeus, I S O dostu bir kulüp işletmektedir ve Grid'de birçok bağlantıya sahiptir. Quara ve Anon ayrı yolları kullanarak Zeus'un kulübüne giderler. Yolda birkaç Sentry ile daha savaşan Anon sonra da kulübün girişinde Quara ile tekrar buluşur. İçeri girdiklerinde I S O ve Basic'lerin birlikte eğlendiklerini görür ve barda Zeus ile buluşurlar. Quara ona C L U'nun Grid'i ele geçirdiğini anlatır. Bu sırada Anon barda dikkat çekmemeye çalışan neon yeşilli kapşonlu bir adam fark eder. Zeus yardım etmeye karar verir. Quara'nın kimlik diskini alır ve ona Solar Sailor'a erişim sağlayan güncellemeyi yükler. Zeus onlara Arija City'ye gidip Radia ile buluşmalarını tavsiye eder. Çünkü Radia Grid genelinde hızla bilgi yayabilecek birisidir. Tam kulüpten çıkacakları sırada Regülatör adında dev bir savaş gemisi belirerek kulübü bombalamaya başlar. Quara ve Anon hızla pencereden koşarak dışarı atlar. Kulüp bombalarla yok olurken düşüş sırasında batonları aktive ederek ışık motosikletlerini oluştururlar ve enkazdan kaçarak hızla uzaklaşırlar. Quara ve Anon kule dibine ulaştıklarında Clue'nun sahip olduğu yıkıcı güce şahit olurlar. Kule artık I S O'lara karşı açıkça savaş ilan etmiştir. Regülatör savaş gemisi ve Sentry'lerden oluşan ordusuyla durdurulmaz görünmektedir. Bu sırada siyah zırhlı bir muhafız onlara el bombası fırlatarak kaçar. Ardından bölgeye keşif Sentry'leri saldırır. Quara Anon'a Solar Sailor limanında buluşmayı söyler ve hemen bölgeden ayrılır. Anon Solar Sailor limanına ulaşmak üzere yola çıkar. Yol boyunca Anon kendisine saldıran çok sayıda Sentry ve virüsle mücadele eder. Sonunda karşısına bir ışık tankı çıkar ve Anon onunla tek başına savaşmak zorunda kalır. Büyük bir çaba sarf ettikten sonra tankı yok eder ve kendi kullanabileceği yeni bir tank oluşturmayı başarır. Artık tankın içinde olan Anon, Solar Sailor limanına giden yollar boyunca karşısına çıkan düşman tanklarını ve havadan gelen Recognizer araçlarını yok ederek ilerler. Sonunda limanın iç bölümüne girer ve yolunu açarak Solar Sailor aracına ulaşmayı başarır. Solar Sailor'a binmek üzereyken bir kez daha el bombası atan siyah zırhlı muhafız tarafından saldırıya uğrar. Onu yendikten sonra Quara bölgeye varır ve birlikte Arija şehrine gitmek üzere Solar Sailor'a binerler. Quara ve Anon Arija şehrine vardıklarında Clue'nun şehir boyunca Anon'u aranan tehlikeli bir düşman ilan ettiğini ve her yere uyarılar astığını fark ederler. Quara yeniden dikkat çekmemek adına ayrılmayı önerir ve Anon'a şehrin alt sistemlerinden geçmesini söyler. Kendisi ise merkezde onunla buluşacaktır. Anon şehrin alt sistemlerinin uzun ve karmaşık yollarından geçerek birçok sentry ile savaşır. Devasa inşaat lazerlerinden ve şehrin iç mekanizmalarından kaçınarak yoluna devam eder. Sonunda merkezin iç girişine vardığında kendisine saldıran Recognizer'lar tarafından daha fazla sentry gönderilir. Anon onları yendikten sonra merkeze girer ve burada Quara ile buluşur.
İkili yüksek bir noktadan aşağıda Clue'nun Radia ile görüştüğünü görür. Clue Radia'ya Abraxas virüsünün Grid'i ele geçirme sebebi olduğunu söyler ve hala Basic'ler ve I S O'lar arasında birlik istediğini iddia eder. Radia Flynn'in nasıl öldüğünü sorunca Clue ona Flynn'in ölümünden Anon adındaki bir sistem denetçisi programın sorumlu olduğunu söyler. Radia virüsü yok etmek için nasıl yardımcı olabileceğini sorar. Clue tüm I S O'ları sektörde toplamasını ister. Böylece virüsü tespit edip yok etmek daha kolay olacak. Radia'nın bilmediği şey ise Clue'nun asıl amacı tüm I S O'ları topluca yok etmek olduğudur. Clue ona veda eder ve zor zamanları birlikte aşacaklarını söyler. Radia ardından Quara ve Anon'u çağırır. Quara ona Flynn ve Tron'un Anon tarafından öldürülmediğini söyler. Bunun üzerine Radia Quara'nın hafızasını indirir ve gerçekte neler yaşandığını bizzat görür. Radia böylece Clue'nun ihanetini görür fakat aynı zamanda Flynn'in hala yaşadığını ve Tron'un onu korumak için kendini feda ettiğini öğrenir. Radia Quara'ya diğer I S O gruplarını olanlar hakkında bilgilendirmesini söyler ve ona tahmin ettiğinden daha fazlası sana bağlı, geleceğimiz sana emanet der. Quara yola çıkarken Radia Anon'a Flynn'i bulmasını söyler. Flynn'in şehirden kaçmasına Gibson adında bir program yardım etmiştir. Ancak Gibson yakalanarak Game Arena'ya götürülmüş ve orada ölümüne dek savaşmaya mahkum edilmiştir. Flynn'i bulmanın en iyi yolu önce Gibson'ı bulmaktır. Anon merkezden ayrıldığında yine Recognizer'lar tarafından saldırıya uğrar ve gönderilen Sentry'lerle çatışarak şehir boyunca savaşır. Solar Sailor limanına geri dönmeye çalışırken bir kez daha tank kullanarak birçok Recognizer'ı yok eder. Sonunda Solar Sailor aracına binerek Game Grid Arena'ya doğru yola çıkar. Anon bölgeye varır varmaz ışık motosikletine atlayarak Recognizer'ların saldırılarından kaçıp hızla oyun arenasına doğru ilerler. Sıkı korunan Game Grid'in dışında gizli bir arka girişten içeri sızmak zorunda kalır. Birkaç kapıyı geçtikten sonra oyunlara katılacak yarışmacıların tutulduğu bölgeye ulaşır. Burada Gibson'ı görür. Gibson daha önce Zeus'un kulübünde gördüğü kapşonlu adamdır. Ancak Gibson Anon'u kandırarak onunla yer değiştirir ve Anon böylece Gibson yerine Grid oyunlarında savaşmak zorunda kalır. Anon disk savaşlarına mücadele ederken arka planda Clu arenada bir konuşma yapmaktadır. Clu konuşmasında Abraxas virüsü tehdidinden ve bunun I S O'ların suçu olduğundan söz eder. Bu sırada Clu ordusu Grid genelinde toplanarak saldırıya hazırlanmaktadır. Clu konuşmasını bizler programlarız, bugün artık basic değiliz diyerek bitirir. Anon birkaç zorlu mücadeleyi geride bıraktıktan sonra karşısına güçlü bir rakip çıkar. Ancak tam saldırmak üzereyken bir Recognizer gökyüzünden düşüp rakibini ezer. Gibson Anon'u kurtarmak için bir Recognizer'ı kaçırmıştır. Birlikte kaçarlar ve Gibson yolda Anon'a Flynn'i nasıl kurtardığını ve arkadaşlarıyla birlikte onu Bostrom kolonisine götürdüğünü anlatır. Gibson, Bostrom kolonisinin hemen dışına iner ve Anon'u burada bırakır. Ardından kaçırdığı Recognizer'ı terk etmek üzere uzaklaşır. Anon koloninin içine girdiğinde buranın virüsle enfekte olduğunu fark eder. Koloninin her tarafı enfekte olmuş Bostrom sakinleriyle mücadele eder ve ara sıra virüsler tarafından enfekte edilmeye çalışılan bazı sağlıklı tutulanlara rastlar. Sonunda Gibson ile tekrardan bir araya gelir. Gibson ona Flynn'e yardım eden tüm arkadaşlarının virüs tarafından enfekte olduğunu ve onları yok etmek zorunda kaldığını söyler. Gibson Flynn'i aramaya devam edeceğini belirtir. Anon da aramaya devam eder.
Anon virüslerle dolu bölgede savaşarak Flynn'i ararken tekrar Gibson'la buluşur. O esnada regülatör gemisinin gelişine birlikte tanık olurlar. Tam o sırada Abraxas arkalarına belirir ve bir rehineyi tutmaktadır. Rehineyi öldürür ve virüsü koloninin yapılarına bulaştırmaya başlar. Virüs hızla yayılırken Anon ve Gibson kaçarlar. Virüs koloninin koridorlarını hızla ele geçirir. Güçlükle virüsten kurtulup dışarı çıkarlar ancak dışarıda onları bekleyen regülatör gemisi ve çok sayıda sentri vardır. Anon bunları hızla yenmeyi başarır. Gibson dışarıda park halinde Flynn'in orijinal ışık motosikletini bulur. Flynn'in motosikletini bu şekilde terk etmeyeceğini düşünür ve başının belada olduğu kanaatine varır. Gibson ve Anon Radia ile görüşmek üzere Arija şehrine dönmeye karar verirler. Umarlar ki Radia bundan sonra ne yapılacağını bilecektir. Anon Flynn'in motosikletine atlar ve Arija'ya doğru kanyonlardan ilerlemeye başlarlar. Yolda Recognizer'ların saldırılarına uğrarlar ve sonunda yolları Abraxas tarafından kesilir. Gibson Anon'u kurtarmak için motosikletini iter fakat bu hamlesi kendisini Abraxas'ın ellerine düşürür. Abraxas Gibson'ı virüsle enfekte edip bir mağaraya fırlatır. Abraxas kaçarken Anon Gibson'ı kurtarmak için mağaraya girer. Mağara içinde virüs nedeniyle saldırganlaşmış Gibson'ı bulur. Uzun bir savaş sonrası Anon Gibson'ı istemeyerek de olsa yok etmek zorunda kalır. Anon mağaradan çıkıp Arija yoluna devam etmek için bir çıkış yolu bulur. Nihayet otoyola geri döner ve burada Flynn'in motosikletini koruyan iki keşif sentrisiyle karşılaşır. Anon onları hızlıca yenerek motosiklete atlar ve Clue'nun güçleri tarafından yok edilmeden önce Arija'ya ulaşmak üzere hızla yola çıkar. Anon Arija şehrine vardığında şehrin kısmen yok edildiğini görür. Şehrin girişini bloke eden iki tankı yok eder ve ardından kendi tankına binip şehre doğru savaşarak ilerler. Tankıyla yolunu açtıktan sonra merkeze ulaşmak için yürüyerek savaşmaya devam eder. Sonunda şehrin merkezinde Quara ile tekrardan bir araya gelir. Quara, Clue'nun tüm büyük I S O topluluklarına saldırdığını ve bunu bir temizlik harekatı olarak ilan ettiğini söyler. Yüksek bir noktadan Clue'nun tekrar Radia ile konuştuğunu görürler. Clue Radia'yı aşağılayarak I S O'ların onun için ne kadar iğrenç olduğunu anlatır. Ardından yanına Abraxas'ı çağırır. Radia Abraxas'ın gerçek kimliğini hemen tanır. Daha önce öldürüldüğü söylenen eski I S O arkadaşı Jalen'dir. Clue I S O'ların gerçek formunun grid'e yayılmış bir hastalık olduğunu ve bu hastalığı temizleyeceğini söyler. Abraxas Radia'ya artık onun da kendisi gibi olacağını söyler ve onu diskiyle bıçaklar. Fakat Radia enfekte olmaz. Bunun yerine göz kamaştırıcı bir ışık patlamasıyla yok olur. Clue ardından mekandan uzaklaşırken şehrin tamamen yok edilmesi için emir verir. Abraxas Anon'u fark eder ve şehrin merkezinde savaşmaya başlarlar. Uzun süren zorlu bir mücadelenin ardından binadan kopan büyük bir parça Abraxas'ın üzerine düşer ve onu yenilmiş gibi gösterir. Ancak tam bu anda Clue'nun regülatör gemisi Arija şehrinin üzerine bombalar yağdırır ve şehri tamamen yok eder. Anon şehrin dışında bir yerde uyanır ve yakınında Flynn'in motosikletini görür. Bu sırada Flynn'in sesini duyar. Flynn onu enkazdan çıkarıp yeniden programlamıştır. Flynn, Clue'nun bir soykırımcıya dönüştüğüne hala inanamadığını ve Clue'nun programındaki hatalardan kendini sorumlu tuttuğunu anlatır. Ayrıca Quara'nın Clue'nun regülatör gemisine bindiğini gördüğünü söyler. Ve Anon'dan son bir görev olarak Quara'yı kurtarmasını ister. Quara'nın onun tahmin ettiğinden çok daha özel biri olduğunu ve son umudu olduğunu ekler. Flynn, Anon'un diskini güçlendirdiğini, böylece artık Clue'nun ordusuna karşı daha güçlü olduğunu söyler. Anon'un neon rengi yaratıldığı andan beri taşıdığı maviden beyaza dönüşür.
Anon ardından kayalık yapıların üzerine tırmanır ve havadan geçen bir Recognizer'ı atlayarak Clue'nun regülatör gemisine girer. Gemide Quara'yı ararken önüne çıkan askerlerle savaşır. Bir süre geminin içine ışık motosikletiyle ilerledikten sonra Quara'yı Clue'nun rehinesi olarak bulur. Quara Clue'ya gerçekleri herkese anlatacağını söyler. Clue onu yok etmek üzereyken Anon kendi diskini fırlatarak Clue'nun diskini elinden düşürür ve siyah muhafızlarını Anon'un üzerine yollar. Anon Clue'nun siyah muhafızlarını yener ancak tam bu anda gemiye Recognizer çarparak parçalanır ve içinden Abraxas çıkar. Clue Quara'yı güverteye fırlatır. Anon ve Abraxas son kez karşı karşıya gelirler. Abraxas enerji çekirdeğini kullanarak gücünü katlar. Abraxas geminin merkez çekirdeğine girince Clue çekirdeğin ve geminin patlayacağını söyler. Anon Abraxas içerideyken çekirdeği parçalayarak sonunda onu tamamen yok eder. Bu sırada Clue kaçar. Anon hızla Quara'nın yanına gider ve onu yerden kaldırır. Geminin patlamak üzere olduğunu fark eden Anon, Quara ile gemiden atlayarak bir Recognizer'a tutunur. Patlama sonucu Recognizer arızalanarak yere düşer. Yere çarptıklarında ikisi de düşer ancak Recognizer hala üzerlerine doğru yuvarlanmaktadır. Anon Flynn'in Quara'yı koruma emrini hatırlayarak son anda onu kenara iter ve Recognizer Anon'u ezer. Quara gözlerini açtığında Anon'un Recognizer'ın altında yavaşça yok olduğunu görür. Çorak bölgenin ortasında yapayalnız kalmıştır, enerjisi tükenmekte ve yok olacağını düşünerek yere çöker. Tam umudunu kaybettiği anda gözlerini açar ve karşısında Flynn'i görür. Quara hem Flynn'in hem de Anon'un hayatını kurtardığını düşünür ve hikayemiz burada noktalanır. Evet dostlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu film ve oyun serisi benim için çok büyük bir önem arz ettiğinden sizlere anlatmak istedim. Ve sanırsam bundan sonra daha fazla hikaye videosu gelecek. Toplulukta anket var. Katılmayı ve oyunuzu vermeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar dilerim.